Evet. Zırhta köfte çekilişi. Arkadaşlar.
Köfte çekilişi.
Eski kasap usulüyle öyle büyük zırh yok. Gördüğünüz gibi bunda. Evet.
Alo. Evet, blue.
Yaklaş böyle. Yakınlaştır ki etin nasıl kıyma olduğunu. Hoppa. Şöyle de çekersin. Böyle de sarsın. Sonra tekrar başlarsın. Evet, zırhta köfte böyle çekilir arkadaşlar. Bu sadece doğuya özel bir şey değil. Bunu Karadeniz'de de yapabilirsiniz. Bunun için öncelikle bir zırha ihtiyacınız var. Bu normal nacak da olabilir. Balta da olabilir. Kabiliyet meselesi. Öncelikle bunun için bilete bir de bana ihtiyaç var. Teşekkür ederim. Kapatabilirsin.